Herkese merhaba. 10. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 5'in sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu basit olayların olasılıkları. İlk soruyla başlıyoruz. Hilesiz iki zar ve düzgün bir madeni paranın birlikte düz bir zemine atılması deneyinde oluşacak örnek uzay kaç elemanlıdır? Arkadaşlar bakın, iki zar mesela attık zemine 4-2 geldi. Yazı turada da tura geldi. Şimdi bu o örnek uzaydan bir seçenek, yani 4-2 ve tura gelebilir. Peki uzayın tamamının kaç elemanlı olduğunu bulmak için ne yapmak lazım? Birinci zarda kaç ayrı durum var arkadaşlar? 1'den 6'ya kadar 6 durum var. İkinci zarda da aynı 6. Yazı tura paranın, madeni paranın atılması 2. Bunların hepsini çarpın arkadaşlar. 72. Cevap D. Sonraki soruyla devam edelim. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip 4 mavi, X turuncu ve 6 beyaz top vardır. Bu torbadan rastgele bir top çekme olayında turuncu gelme olasılığı 2 bölü 7 olduğuna göre bu olayın örnek uzayı kaç elemanlıdır? Arkadaşlar örnek uzayın kaç elemanlı olduğunu şuradan görüyoruz. 4 mavi, X turuncu, 6 beyaz. Toplayın bunları. X artı 10 elemanlı. X'i bulduktan sonra zaten örnek uzayın kaç elemanlı olduğunu bulacağız. Buradaki 2 bölü 7'yi nasıl kullanırız? Şimdi örnek uzay x artı 10 elemanlıysa onu bir paydaya yazayım. Bize sorduğu ne? Turuncu gelme olasılığı. Turuncu kaç tane var? X. Yani x bölü x artı 10. Yani x turuncunun bütün örnek uzayda gelme durumu 2 bölü 7'ymiş. Bu denklemi çözdüğümüzde arkadaşlar 7x eşittir 2x artı 20, x 5x eşittir 20'den x eşittir 4'ü buluruz. Dolayısıyla 10 artı x de 14 olur arkadaşlar. Cevap B. Sonraki soruyla devam edelim. 6 elemanlı bir kümenin alt kümelerinden seçilen bir kümenin en çok 2 elemanlı bir küme olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar en çok 2 elemanlı demek boş kümeyi bir elemanlı alt kümeleri ve 2 elemanlı alt kümeleri soruyor bize. Şimdi bu ne demek? 0 elemanlı alt kümeleri nasıl buluyoruz? 6'nın sıfırlı kombinasyonu. 1 elemanlılar 6'nın birli kombinasyonu. 2 elemanlılar da 6'nın ikili kombinasyonları. Zaten en çok 2 elemanlı demiş. Bakın küçük eşittir 2, 0, 1, 2 yani. Peki bizim örnek uzayımız kaç elemanlı? Örnek uzayımız burada arkadaşlar. 6 elemanlı kümenin tüm alt kümeleri. Onu nasıl buluyoruz? 2 üzeri kümenin eleman sayısı yani 6.
Şimdi 6 üzeri 0, yani herhangi bir sayının sıfırlı kombinasyonu her zaman 1'dir arkadaşlar. Pascal üçgenindeki en soldaki ve en sağdaki sayı. Yine herhangi bir sayının birli kombinasyonu sayının kendisidir. Son olarak 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 bölü 64. Buradan sadeleştirme yapalım. 3, 3 çarpı 5 15, 6 daha 21, 1 daha 22. 22 bölü 64. Şıklarda yok, o zaman sadeleştiriyoruz. 11 bölü 32 arkadaşlar, cevap D. Dördüncü soruya devam edelim. Düzgün bir madeni para ard arda 3 kez atıldığında bu paralardan en az birinin diğerlerinden farklı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar sıralama ve seçmede de benzer durumları konuşmuştuk. Bazen istenen durumu bulmak için tüm durumlardan istenmeyen durumları çıkarmak lazım. Şimdi burada tüm durumlar ne? Yani örnek uzaydaki tüm elemanlar. İstenmeyen durum ne? Paranın 3 kez atılan madeni paranın hep aynı gelmesi. Bu durumda en az bir diğerlerinden farklı olamaz. Hepsinin aynı gelme durumları neler arkadaşlar? Yani üçünün de tura ve üçünün de yazı olma olasılığı. Yani bunu benim örnek uzaydaki toplam eleman sayım kaç? 3 kez atıldığına göre arkadaşlar madeni para örnek uzay 2 üzeri 3 elemanlıdır. Bu benim, bakın bu görünen 2 bölü 2 üzeri 3, yani 2 bölü 8. Bu istenmeyen arkadaşlar. Çünkü biz en az birinin farklı olma durumunu arıyoruz. Orada ne yapıyorduk? Örnek uzaydaki elemanlardan sıralama ve seçmede toplam olası bütün durumlardan istenmeyenleri çıkarıyorduk. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Olasılıkta evrensel kümenin değeri 1'dir. Yani bütün durumların değeri 1'dir. Bundan istenmeyen durumları çıkardığımda istenen durumların olasılığını bulurum. Yani en az birinin diğerlerinden farklı olmasını. Cevap E. 5. soruyla devam edelim. A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden biri seçildiğinde bu kümenin elemanları arasında A'nın bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3 elemanın alt kümelerin sayısını nasıl buluyoruz? Paydayı hemen koyalım. Çünkü örnek uzayımız o bizim. 5'in üçlü kombinasyonları paydada arkadaşlar.
Şimdi 3 elemanlı alt kümeleri seçtik. Örnek uzayımızı oluşturduk. Paydadayız şu anda. Şimdi A'nın bulunduğu durumlarda arkadaşlar o zaman 2 elemanlı alt kümelerine bakacağız. 4 elemanlı kümenin, yani B, C, D, E'den oluşacak 2 elemanlı alt kümeleri bulacağız ki yanına A'yı da ekleyip 3 elemanlı alt kümeler oluşturacağız. Sonuç olarak buraya da 4'ün ikili kombinasyonlarını yazıyorum. Bunu hesap ettiğimizde 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1. 5'in üçlü kombinasyonu da 5'in ikili kombinasyonuyla aynı. Ters çevirdiğimiz zaman bakın 5'in ikili kombinasyonu şu şekilde bulabiliyoruz. Bunlar da sadeleştiğinde cevap 3 bölü 5 arkadaşlar. B. Sonraki soruya devam edelim. Bir torbada renkleri dışında özdeş 3 kırmızı, 4 mavi ve 2 sarı bilye vardır. Bu torbadan rastgele bir bilye alındığında bu bilyenin sarı veya kırmızı olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi olasılık sorularının örnek uzayın değerini paydaya bir yazalım. Örnek uzayımızda kaç eleman var? 3, 4, 2. 9 elemanlı bir örnek uzay. Peki örnek uzaydan neyi seçmeye çalışıyoruz? Sarı veya kırmızı. Kaç tane sarı var? 2. Kaç tane kırmızı? 3. 2 artı 3. Dolayısıyla cevabımız 5 bölü 9 arkadaşlar. Cevap C. Sonraki soruya devam edelim. A ve B aynı örnek uzaya ait ayrık iki olaydır. A'nın oluşma olasılığı 5 bölü 12, B'nin değili kesişim A'nın değilinin oluşma olasılığı 1 bölü 3 olduğuna göre B'nin değilinin oluşma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bir evrensel küme ve içine iki ayrı küme çizelim. Evet. Şimdi bu kümemiz A olsun. Bu kümemiz B. Dıştaki küme de evrensel küme. Şimdi burasını 5 bölü 12 diyor. Bunu bunun içine yazayım. 5 bölü 12. Bu ifadeyi daha anlaşılır bir hale getirmek için değilini alalım arkadaşlar. Değilini aldığımızda ne olur? B olur bu. Kesişim birleşime döner. A'nın değili A'ya döner. Onun dışına da değilini koyalım. Bu ne demeye çalışıyor bize? A ve B'nin birleşiminin değili 1 bölü 3. Bakın A burası, B burası, onun değili de zaten dışarıda kalan şu bölge oluyor. O zaman oraya 1 bölü 3 yazalım. Evet, bize B'nin değilini soruyor. B'nin değili demek zaten burasıyla buranın, yani evrensel kümede A ve B dışında kalan bölgelerin toplamı demek arkadaşlar. 5 bölü 12 ile 1 bölü 3 toplamamız isteniyor.
Şunu 4 ile genişletelim. 4 bölü 12 yapalım. Sonuç 9 bölü 12. Şıklarda yok. Sadeleştirin. 3 bölü 4 arkadaşlar. Cevap A. Sonraki soruyla devam edelim. A kümesi veriliyor. Bu kümenin elemanları kullanılarak oluşturulan 3 basamaklı tüm çift doğal sayılar eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının 143'ten büyük olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar örnek uzayımızda kaç eleman var? Önce onu belirleyelim. 3 basamaklı bir sayı. Şöyle bir çizelim. Şimdi birinci basamağa 0 hariç hepsi gelebilir. 3 basamaklı ilk basamak 0 olamaz. O yüzden 4 sayı da gelebilir diyoruz. Ortaya bütün sayılar gelebilir. 5 elemanımız var. Çift doğal sayılar dediği için arkadaşlar sadece 0, 2 ve 4 gelebilir. 3. 3 çarpı 4 çarpı 5 60. Örnek uzayımızda 60 tane 3 basamaklı çift doğal sayı var arkadaşlar. Şimdi çekilen kartın 143'ten büyük olma olasılığını incelersek. Şöyle bir yazalım. Şimdi ilk eleman 0 zaten olamaz. 1 olma durumunda bakın. Burası 1, burası 4. Z de 143'ten büyük sadece tek bir durum var arkadaşlar. Buraya 4 gelmesi. 2, 3, 4 geldiği zaman artık Y ve Z'ye istediğimiz sayıları yazabiliriz. Buraya 5 sayının tamamı gelebilir arkadaşlar. Özellikle bu 4'ü, yani şu ikisini ayırın arkadaşlar. Üstteki sayı 4, alttaki 5 elemanlı bir kümeden bahsediyorum. Buraya kaç elemanlı küme gelebiliyordu? 3. Burada var bakın. Sadece çift çünkü olabilir torbada. Burada da 3 sayı var anlamına geliyor. Buradan 1 geldi. Buradan kaç geliyor arkadaşlar? 3 çarpı 5 çarpı 3. Yani 45. 45'te 1 topluyoruz. 46. Örnek uzayımızda kaç eleman vardı? 60. 46'yı 60'a böldük. Şıklarda yok. Sadeleştirelim. 23 bölü 30. Cevap E. 9. soruyla devam edelim. Bir örnek uzayın ikişer ikişer ayrık olayları A, B ve C olsun. Evrensel küme A birleşim B birleşim C ve A'nın ve B'nin olma olasılıkları toplamı 3 bölü 4, A'nın ve C'nin olma olasılıkları toplamı 2 bölü 5 olduğuna göre A'nın değilinin olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar evrensel kümenin A birleşim B birleşim C olduğunu söylemiş ve ikişer ikişer ayrık olaylar bunlar. Sonuç olarak ben bu ikisini bir topladığım zaman bakın sol tarafta ne olur? PA artı PB artı PA artı PC. Sağ tarafta ne olur? 3 bölü 4 ile 2 bölü 5'in toplamı. Bunu 5 ile genişleteyim. 15 bölü 20.
Bunu da 4 ile genişleteyim. 8 bölü 20. 23 bölü 20 arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir B, bir A, bir de C var. Bunlar ikişer ikişer ayrı olaylardı. E de A birleşim B birleşim C'ydi. O zaman bunun değeri 1'dir arkadaşlar. Evrensel kümenin olma olasılığı 1'dir. Sonuç olarak ne kaldı elimde? PA artı 1 23 bölü 20 ise PA 23 bölü 20 eksi 1'den 3 bölü 20'dir. Bize neyi soruyor? A'nın değilini soruyor. A'nın değilini nasıl bulurum arkadaşlar? Şurayı ayırıyorum. A'nın değilini de 1'den PA'yı çıkararak bulurum. O da 1 eksi 3 bölü 20 17 bölü 20 olur. Cevap E. 10. soruyla devam edelim. 16 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta 8 öğrenci futbol oynamakta, 9 öğrenci ise voleybol oynamamaktadır. Bu sınıfta 14 öğrenci bu sporlardan en çok birini oynadığına göre sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin yalnız voleybol oynama olasılığı kaçtır? Arkadaşlar kümelerimizi bir çizelim. Şimdi şuraya futbol diyelim. Şuraya voleybol, dışarısı da evrensel küme. Şimdi 16 öğrenci olduğunu biliyoruz. 8 öğrenci futbol oynamakta, 9 öğrenci voleybol oynamamaktadır. İlk önce şurayı kullanacağız arkadaşlar, bakın. Bu sınıfta 14 öğrenci bu sporlardan en çok birini oynadığına göre diyor. Bakın burası sadece futbol oynayanlar. Burası sadece voleybol oynayanlar. Burası ikisini de oynamayanlar. Sadece burası hariç diyor bakın. Burada çünkü iki sporu da oynayanlar var. En çok birini oynadığına göre dediği için biz 16 eksi 14 diyerek ikisini de oynayan şurayı bulmuş oluruz. Çünkü 14 bunu 2'nin dışındaki 3 bölgedeki sayıların toplamı. Şimdi diğerlerini kullanmak daha kolay olacak. 8 öğrenci futbol diyordu. İkisini kesişime yazdık. Burası 6. 9 öğrenci voleybol oynamamaktadır diyor. Olumsuz. Bakın voleybol oynamayanlar sadece futbol oynayanlarla ikisini oynamayanlar. Yani buraya da 3 kalır. 6 artı 3 9. Toplam öğrenci sayısını da biliyorum 16. Buraya 2 yazdım. Buraya 6 yazdım 8. Buraya 3 yazdım 11. O zaman burası 5. Soru neydi arkadaşlar? Yalnız voleybol oynama. Yalnız voleybol oynayanlar neresi zaten? Burası. O da 5 bölü örnek uzayımızda zaten 16 öğrenci vardı. Cevabımız 5 bölü 16. Cevap C arkadaşlar. 11. soruyla devam edelim.
Binler basamağı 5, yüzler basamağı 3 ve birler basamağı 1 olan rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı tüm sayılar eş kartlara birer kez yazılıp torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının 3 ile bölünebilme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar sayımız binler basamağı 5, yüzler basamağı 3, onlar basamağını şimdi konuşacağız. Birler basamağı da 1. Birbirinden farklı 4 basamaklı tüm sayılar diyor. Rakamları birbirinden farklı arkadaşlar bakın. Sonuç olarak arkadaşlar buradaki ifade yerine şuraya x diyelim. X yerine gelebilecek sayılar 0, 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi yani örnek uzayımızda bu durumda 7 tane sayı var. Şimdiden onu yazalım. 7 tane sayımız var. Şimdi 3 ile bölünebilme olasılığı diyor. 3 ile bölünebilme olasılığı, 3 ile bölünen sayıları nasıl bulacağız? Rakamlar toplamının 3'e bölünmesi lazım. 5, 3, 1 zaten 9, 3'e bölünüyor. Buradan 3'e bölünenler alacağız. 0, 6 ve 9. 3 tane de buradan geldi. Cevabımız 3 bölü 7. Cevap A arkadaşlar. 12. soruyla devam edelim. Bir küpün yüzleri sarı, mavi ve yeşil renklere boyanıyor. Bu küp ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bir kere yere atılmasında üst yüze mavi gelme olasılığı 1 bölü 3'tür. Mavi yüz sayısı sarı yüz sayısının 2 katıdır. Buna göre bu küp bir kez yere atıldığında üst yüze yeşil gelme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir küpün, yani bizim buradaki evrensel kümemiz 6 elemanlı. Yani küpün 6 yüzü var. Üst yüze mavi gelme olasılığı 1 bölü 3 ise 6 ile 1 bölü 3 çarpın 2. Demek ki mavi 2 tane. Yani 200 maviye boyanmış 600'den. Mavi yüz sayısı sarı yüz sayısının 2 katıdır diyor. Mavi 2 bulduk, sarıya 1 kaldı. O zaman arkadaşlar 6 eksi 1 eksi 2'den yeşile de 3 kaldı. Soru üst yüze yeşil gelme olasılığını soruyordu. Üst yüz 3 tane yeşil var. Evrensel kümemizde, örnek uzayımızda 6 eleman vardı. 1 bölü 2 diyoruz arkadaşlar. Cevap C. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamladık. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.